Evet arkadaşlar, bugün de Brawl Stars oynuyoruz. Yazışalım. Neyse, yeni güncellemeden sonra Deniz Anası avı, avı geldi. Üçlü hesaplaşma geldi. Evet, sekiz yüz altmış paramız var. Dükkanda ne varmış? Girelim maça. Moe'mizle. Yeni karakterimiz.
Every day I'm shuffling.
Çok küçük bir karakter ya.
Have it!
Aa, öldük. Hayır, yapma. Yapmayın deriz.
Have some of that.
Ulti de boşa gitti ya.
Borrow and throw, I'll bury you all.
Birinci olduk be, işte bu.
Borrow and throw, I'll bury you all.
Diğer sezon veyahut da bu sezon mu alsam Brawl Pass'a ya? Mortis'in kostümünü veriyor. yüz on dokuz liraya düşmüş. Gerçi Monster'de Mortis'te Serseri Mortis'im var yani. Gerek yok. Mortis sahilde var. En iyisi bu. Bu arada hesap satılıktır. Arkadaşlar haberiniz olsun. Kraken Search var. Search Kong. El yapımı. Kraken'i parayla aldım. dört yüz yetmiş liraya satarım. Game satıştan bakabilirsiniz.
Tango Mike var. İhtiyar var. İhtiyarı çıkarttım. Korkuncu kendim aldım. Superstar da kendi çıktı.
I could do this if I
Silahşörü de bunu zaten bedavaya veriyor.
Back on the grind.
Daryl'da üç kostümüm var. Gümüş, maskot. Yani Moe, Moe kostüm geldi mi bilmiyorum, bir bakmam lazım.
Sanitation. Every day I'm shuffling.
Moe'nin kostümü yok. Ama ileride gelir ya.
Every day I'm shuffling. Every day I'm shuffling.
<sighs> Hesapta elli dört karakter vardır. Arkadaşlar bilginiz olsun. Mortis yirmi beş, Surge yirmi yedi. Dynamike çıkılır. Kupa yolundan düştüm buna. Kupa sezonu bitti. Çok düşürüyorlar karakteri ya. Leon'da dinozor var. Sokak kedisi var. Ben köpek kol köpek balığını kullanıyorum. Tercih ederim. Bibi'de zombi var. Bekçi var. Lollipop var. Shelly'de Şerif var. Diğerleri de geliyor bir yerden. Kendim al kendim almadım. Bedavaya veriyor.
Turning up the heat.
Belle'de kostümüm yok. Chester'da en pahalı kostümüm var. yüz kırk dokuz elmaslık. Aşamalıdan çıkarttım. Fang'de ahtapotum var. Ahtapot Fang. Şeyi almayı da düşünüyordum, bal kabağını da. Dedim Mortis serseriyi alayım, o daha iyidir. Daryl'a baktık zaten. Daha ne var? Ee, Cordelius'un da bu var. Cordelius'a bu kostümü ilk defa görüyorum. Cordelius'a fazla girmediğim için. Colt'ta Kara Melek var. Haydut, Rock Yıldızı var. Byron'da yok. Dedektif var bunda. Hmm. Taram'da Tara var. Daha yok.
Piper'da pembe var, mavi var. Piper'da çok şeyim yok. Kostümüm. Crow'a da alacaktım da. Bu sezon biriktirip almayı düşünüyorum. Bu sezon veya da direkt diğerki sezon. Ben de yok.
One pound your shovel, two pound your pair.
May'ı otuz yapmayı düşünüyorum. O yüzden kasıyorum. Neyse girelim. A few moments later yazısı da bayağı iyi olmuş. Çok komik.
One pound your shovel, two pound your rock and roller. Knock me off.
Hayır. O tek atma.
Çektin mi canım? Kesersin ya.
Ya dördüncü olduk.
One pound your shovel, two pound your pair.
Neyse arkadaşlar. Ben fazla çekemeyeceğim. Müsait değilim. Müsait olduğum zaman yine video atarım. P U B G'den de. Özel, özellikle P U B G'den oynuyorum yani.